Turizm Fakültesi hocalarımız sizlere mutfak kültürümüzün serüveniyle ilgili bilgilendirmelerde bulunacaklardır. E, mutfak kültürüyle ilgili yakın zamanda bir çalışma yapmış olan hocamızın bilgilerine müracaat.
Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan ilimiz zengin bir kültürel mirasa sahiptir. Yeşil ve mavi rengin en güzel tonlarını bünyesinde barındıran Giresun'umuz yaylaları, karakteristik evlerinin yanında özgün mutfağıyla da el değmemiş adeta bir cennettir. Karadeniz ikliminin özelliği sebebiyle sürekli yağış alan ilimiz zengin bir bitki örtüsüne de sahiptir. Sahil şeridinde bulunan ilçelerimizde yeşil yapraklı bitkiler ve sebzelerle vegan mutfak yapısına sahipken iç kesimlerde bulunan güney ilçelerimiz Şebinkarahisar, Alucra, Çamoluk'ta ise tahıl ürünleri, hamur işleri ve hayvancılığa dayalı et yemeklerinin ağırlık kazandığı görülmektedir. Yine Karadeniz bölgesinin en uzun kıyı şeridine sahip olan ilimizde deniz mahsullerinin de önemli bir yeri bulunur. Hamsi, mezgit, barbun, sargan, kötek ile soğuk, berrak, bol oksijenli akarsu ve derelerimizde doğal olarak yetişen benekli alabalığı da unutmamak gerekir. Eşi ve benzeri olmayan bakir yaylalarımızda ve ovalarımızda yapılan hayvancılıktan elde edilen tulum, çökelek ve koyun ile keçi sütünden yapılan peynirin yiyenlerin damağın, peynirin tadı yiyenlerin damağında kalır. Giresun denilince aklımıza ilk olarak tabii ki fındık gelir. Coğrafi işareti alınmış olan fındığımızın lezzeti ve kalitesiyle dünyada yetişen en kaliteli fındık olma özelliğini taşıdığını hepiniz biliyorsunuz.
Soner, işimiz yoksa burada kalalım, tamam mı?
Yani Titanic grubu Türkiye'nin devasa oteller.
Geldik baktık.
Yere kaçmayın. Şunlar buharlaştı. Yoruyorlar ama. Çok zeki bir adam.
Evet dedim. Bezelye. Bezelye lan ne?
Yok yok, yaprakları. Yaprakları.
Tabii Giresun mutfağı daha çok vejeteryan e, özellikleriyle öne çıkıyor. E, aslında bu bir zorunluluk olarak zamanında insanların fakirlikten kaynaklanan ihtiyaçlarını, yeme içme ihtiyaçlarını gidermek için e, gerçekleştirdikleri bir durum. Doğadan topladıkları e, otlarla, yabani otlarla veya yabani mantarlarla e, yöre mutfağına şekillenmesine e, bu durum sebebiyet verdi. Tabii bu coğrafyada su değirmenlerinden tutun da, seranderlerden tutun da birçok mutfak öğesi bulunmakta. E, karalahana, mısır, hamsi, e, taze fasulye, kuru fasulye e, bu coğrafyanın çok e, önemli değerleri. E, hayvancılık olarak da süt ve süt ürünleri e, mutfakta çok fazla kullanılmakta. Sadece Giresun'a özel, Giresun'un içerisinde yaşayan vatandaşların, Giresunların bildiği lezzetler bunlar. Bunların tanıtılması, gastronomi turizmi bakımında tanıtılması yöreye çok büyük e, pozitif katkı sağlayacağını düşünmekteyim.
Ergin işe başlayabilirim Ergin. Bak bakayım durumuma.
Nerede? Şu şeyleri bizi doyuran arkadaşları biz doyuruyoruz.
T V'de. Demin arkadaşlara onu da söyledim.
Bu değil mi? Arkadaşlar bu kansere de.
Pancar çorbası diyor, şeye diyor.